Hepinize merhabalar arkadaşlar. Maalesef yine size üzücü bir video çekeceğim. Biliyorsunuz Cingöz geçenlerde doğum yaptı. Toplam 4 yavrusu olmuştu. Maalesef dün itibariyle arkadaşlar 2 tanesini kaybettik. Şu anda 2 tanesi hayatta, bir tanesi de maalesef arka bacak ve ayaklarından sakat. Bu tatsız olayla dün karşılaştım. Yine her zamanki gibi besleme yapmak için sabah uğradım. Mamaları koydum. O arada Cingöz de yavruların yanından ayrılmıştı. Burada mama yiyordu. Tam şu bölgede kartonun iç kısmında yavrulardan biri maalesef ölmüştü. Diğer 3 yavru da birbirine sokulmuş şekilde yatıyorlardı. Bir tanesi, yani dün ölenlerden ikinci kedi yan yatıyordu. Durumun tabi farkına varınca şuradaki malzemeleri kaldırdım. Maalesef çok kötü bir tabloyla karşılaştım. Göbek bağı bir yavrunun kopmamış. Annesi demek ki tam kesememiş. Geçenki videoda da buradan flash tutup o şekilde ben çekmiştim. Bir dakikanın altında bir videoydu. Paylaşmıştım da. Maalesef gözden kaçırmışız. Bu da bana çok büyük bir acı tecrübe oldu. İlk kez başımıza böyle bir olay geldi. Daha önceden de birçok yavru doğdu. Bu tarz bir olayla kesinlikle hiç karşılaşmamıştım. Her şeyin yolunda gittiğini zannederken bir baktım ki maalesef kordonu kopmayan kedinin bağı sağlam olan kedinin de ayaklarına takılmış. Neredeyse yani kör düğüm vaziyete gelmiş. Hemen makas getirdim. Şuranın üzerinde dikkatli bir şekilde kestim. Belli ki bir önceki gün doğum yapmıştı. O günden beri hayvanlar o şekilde duruyorlardı. Arka bacakları maalesef arkadaşlar felçli olmuş. Yani şu kalça kısmı hariç alt taraftan neredeyse kopmak üzere çürümüş vaziyette. Yukarı tükürseniz bıyık, aşağı tükürseniz sakal, öyle karman çorman bir vaziyet. Gerçekten insanın psikolojisini bozacak bir olay. Hayvan sakat kaldı. Kardeşine takılan yavru da muhtemelen travma geçirdi. İyi süt ememedi. Muhtemelen şoktan dolayı öldü. İşin garip tarafı sağlam olan yavrulardan da biri öldü. Onun öyle bir sorunu yoktu. Annesi göbek bağını koparmış. Onun da karın bölgesinde kan vardı. Biraz önce de bahsettiğim gibi gelir gelmez o kedinin ölüsüyle karşılaştım. Durumu da fark edince yavruları kontrol ettim. Dediğim tabloyla karşı karşıya kaldık. Şu anda yavrulardan biri sağlam, biri de maalesef arka ayaklarını kaybetti, sakat. Yaşar mı, yaşamaz mı şu an için zaman bunu gösterecek.
Çok acı bir durum arkadaşlar. Anneleri de tecrübesiz bir kedi. Bakın oysa ki karton çok büyük. İçinde de halı var. Gayet uygun bir ortamda doğum yapmasına rağmen demek ki ağır kaldı, iyi temizleyemedi. Dışarıdan bakıldığı zaman geçenki videoda herhangi bir sorun yokmuş gibi görünüyordu. Yavrular da küçük olduğu için ellemek istemedim de açıkçası. Dediğim gibi başımıza da böyle bir olay daha önceden hiç gelmemişti. Biraz internetten videolara bakınca daha önceden de böyle videolar çekenler olmuş. Bu göbek bağı, yani o kordon kısmı arkadaşlar. Bunlara mutlaka dikkat etmek gerek. Siz siz olun. Bundan sonra en azından şu an için söylüyorum. Benim başıma gelen yarın sizin de başınıza gelebilir. Mutlaka yavruları doğurduğu zaman anne kedi hemen kontrol etmekte çok fayda var. 2 santim kadar parmağınızla sıktığınız zaman biraz bekleyin. Daha sonradan o pıhtılaşan yeri makasla, tabii makası da dezenfekte edin. Hijyen şartlarına dikkat edin. Ellerinizi de yıkayın. O şekilde kesin. Zaten kanama duruyor. Bazen çünkü belli ki anne kediler kesemeyebiliyorlar kordonu. İşin garip tarafı da çok kötü şekilde dolanmış. Hem sakat yavruya dolanmış hem de sağlam olan yavruya dolanmış. İkisinin ayakları birbirine takılmıştı. Tabi sağlam olan yavrunun normalde ayaklarında öyle bir sorun yoktu ama travma geçirdiği için maalesef bir saat içinde öldü. Zaten ben yavruya baktığım zaman da dediğim gibi yan yatıyordu. Çok böyle soğumuştu, vücudu üşümüştü. Artık ölmek üzereydi. Sakat olan yavru sütünü emmiş, o şekilde bile miyavlıyordu. Biraz daha canlıydı. Göbeğinde de az bir şey şişkinlik vardı. Beslenmesine devam etmiş yani. Dediğim gibi arkadaşlar maalesef böyle çok üzücü bir tabloyla karşı karşıya kaldım. Şu an yaşadığımız olaydan dolayı açıkçası kendimi de bayağı bir suçlu hissediyorum. Vicdanen rahatsız bir durumdayım. İnanın insanın aklından çıkmıyor. Zaten bir sürü olay var biliyorsunuz. Videolarda bahsediyorum. Anne kediler doğum yaptıktan sonra en az 2 ay, 2,5 ay sonra hepsini mutlaka kısırlaştırmamız gerekecek arkadaşlar. Birlikte hareket etmemiz lazım. Başka türlü bu hayvanlara maalesef sadece besleyerek bu şekilde yardımcı olamayız. Popülasyonun önüne geçmemiz lazım. Azaltmamız lazım. Bazılarını da artık sahiplendirmemiz lazım. Bakın geçenlerde bahsetmiştim. Maalesef ilanlara dönüş olmuyor. Elazığ içinde sahiplendirmek de mesele. Emin olun birçoğu cins kedi arıyordur. Ücretsiz bulamadıkları zaman da cins kedileri parayla satın alıyorlar. Bunların da üretimleri oluyor. Cins kedi sevdası da var.
Parayla dediğim gibi satın alıyorlar, sahipleniyorlar. Hatta bazı insanlar bir tane kediye bile bakamıyorlar. Benim gözümde bu insanlar ahlaksız insanlar, sorumsuz insanlar. Yani ne tür bahaneleri olursa olsun insan evinde beslediği bir tane kediye ya, bir tane kediye bakamaz mı ya? Gerçekten çok yazık. Bakmayacaksanız hiç sahiplenmeyin, daha iyi. Götürüyorsunuz, sokaklara salıyorsunuz. Aynı şekilde sahiplendirmeye çalışanlara da kızıyorum. Benim için sokağa salan ve sahiplendirmeye çalışan arasında hiçbir fark yok. Bu düpedüz ahlaksızlık bence. Bugün o kediye onu yapan her şeyi yapacak kapasitede bir insandır. O kadar zaman geçiriyorsunuz, bağ kuruyorsunuz. Hiç mi yani içinizde bir insanlık yok? Hiç mi içinizde bir sevgi yok? Hiç mi içinizde bir merhamet yok? Ne bileyim yani nasıl insanlarsınız ya sizler? Bu kadar mı yani kötüsünüz? Acısıyla tatlısıyla belki de birçok anınız oldu o hayvanla. Nasıl oluyor da sahiplendirmek istiyorsunuz? Sokaklara salmaya çalışıyorsunuz. Birçok kedi de biliyorsunuz ileride Cingöz gibi doğum yapacak. Anne adayları bir hayli fazla. Ben de biraz önce markete doğru gittim. Markette biraz ciğer miyer, tavuk varsa almak istedim. Tabii bayramdan dolayı yine raflar bomboş. Mecburen günü geçiştirmek için. Zaten sürekli vermiyorum bu arada. Geçenlerde bahsettim. Kuru mama ağırlıklı besleniyorlar son zamanlarda. Şu gördüğünüz salamdan aldım iki parça. Bir tanesini doğradım. Burada olan kedilere verdim. Birçoğu da tabii şu an için burada değiller. Gelenlere de yine vereceğim. Bir paket duruyor şu an yedekte. Gösterdim zaten. Çok az bir şey de doğranmış var. Yarım tabak kadar. Bazı kediler dediğim gibi gelmediler. Bunları yediler zaten. Tek tek saymama gerek yok. Şu an için olmayan kediler hangileri? Sare yok. Yiğido'nun kardeşi. Ariana yok. Ariana'nın annesi yok. Çita. Safinaz yok. Sarı olan yok. Eva yok. Kim kaldı? Eva'nın diğer kız kardeşi Zeyna yok. Bıdık da gelmedi. Bıdık da yemedi. Yakışıklı yok. O da yemedi. Bayan Miki yemedi. Eddie'nin annesi de yemedi. Bakın say say inanın bitmiyor. Şu an için aklıma gelenler bunlar. Sağdan soldan gelen kediler de tabii oluyor. Onları saymayacağım isimsiz oldukları için. Onlardan da yemeyenler var.
Salamı en fazla yiyen kedilerden biri Arthur. Şu an burada yatıyor. Boncuk, bir de Yiğido. Onlar bir hayli fazla yediler. Dediğim gibi normalde ben salam beslemesi yapmıyorum. Altına yani böyle yorum yazmayın. Yok salam sağlıksızmış da salam bilmem neymiş de. Yani bir tek siz biliyorsunuz, kimse bilmiyor. Bazen hani hayvanların diyelim gözlerinde problem oluyor ya. Hastalanıyorlar işte, enfeksiyon kapıyor, ekstra şeyler. Yani sanki ben bilmiyorum veya bu tarz işleri yapan, kedi besleyen sokaklardaki insanlar bilmiyorlarmış gibi birçok şey yazıyorlar altlarına. Yok teramisin krem kullan, yok Gentagut göz damlası kullan. Arkadaşlar bunları zaten kedi besleyen insanların birçoğu biliyor. Hani adam video çekerken bahseder. Arkadaşlar ne yapabilirim? Bir önerisi olan var mı? Ne kullanalım? Ne yapalım? Soru sorarsa cevap verirsiniz. Siz zannediyorsunuz ki kimse bir şey bilmiyor. Biz biliyoruz. Tamam, yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Anlıyorum ben sizi ama şöyle bir durum var. Bu insanların birçoğu zaten tecrübeli insanlar. İlk kez kedi bakmıyorlar yani. Bu saydığınız şeylerin hepsini bilen insanlar. Sadece biraz empati yapın yorum yazdığınız zaman. Ona göre yazın. Karşıdaki insan sizden yardım istiyordur. Ne yapması gerektiğini bilmiyordur. Bu tarz bir durum olduğu zaman yazabilirsiniz. Şu an için sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Olumlu yönde çok bir gelişme yok. Sadece biraz bekleyeceğiz. Anne kediler artık bir şekilde doğum yapacaklar. Kalan sağlar bizimdir. Artık sloganımız bu şekilde olacak. Zaman ne gösterecek? Bakacağız, göreceğiz. Eva kızım. Eva da yememişti. Birazdan Eva'ya da verelim. Ben de yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Biraz zamana ihtiyacımız olacak. Anne kediler doğum yaptıktan sonra 2 aya kadar, bilemediniz 2,5 aya kadar kısırlaştırmalarını yapacağız. Önceliğimiz dişi kediler olacak. Hep birlikte el ele vererek bu hayvanları bu dertten bir an önce kurtaralım. Hem benim kulağım rahatlasın hem sizlerin videoları izlerken kulağı rahatlasın. Bir de şehir dışına uçak kargoyla tabii karşı taraf karşılarsa, sahiplenmek isteyen taraf, hayvanlara sahip çıkmak isteyen taraf olursa onları da o şekilde sahiplendirebilirsek aşılarıydı, kargo ücretleriydi gibi vesaire masrafları karşılayan olursa dediğim gibi bir an önce sahiplendirebilirsek belli başlı kedileri de o işi de o şekilde aradan çıkarırsak, popülasyonu da en azından biraz kontrol altına alırsak kafamız kulağımız rahatlayacak. İnanın kafam zaten allak bullak böyle kara kara sürekli düşünüyorum. Hiçbiriniz şu anda benim yerimde olmak istemezdiniz. Emin olun.
Bazen hayal kuruyorsunuz. Keşke ben kedi besleseydim, işte bağım bahçem olsaydı, bilmem neyim olsaydı. Davulun sesi uzaktan hoş gelirmiş. Ben size şimdilik sadece böyle söyleyeyim. Yani çeken bilir, yaşayan bilir. Çok zor bir durum. Çok sorunlu, sıkıntılı bir süreç. Şimdilik artık videoyu sonlandıracağım. Bundan sonra elimden geldiği kadar arkadaşlar 10-15 dakika aralığında günlük videolar çekmeye çalışacağım sizlere. Sabah beslemesi yaptığımız zaman durumlardan sık sık sizleri haberdar edeceğim. Bu arada Fazilet sanırım doğum yapmış. Kaç gündür hiç görmüyorum. Daha önceden nerede doğum yapmışsa muhtemelen yine o bölgeye gitti. Orada doğum yaptı. Yalnız bu arada karnı inanılmaz derecede büyüktü, gergindi. Şu anda Cingöz'ün 4 yavrusunu düşünecek olursak, yani doğumda 4 yavrusu vardı. Muhtemelen Fazilet'in en az 7 tane yavrusu olmuştur. Ben öyle tahmin ediyorum. Genelde 4 tane kedi olarak hep karşıma çıkıyorlar. Belli bir zaman sonra. Büyük ihtimal bazıları ölüyorlar. 3-4 tanesi kurtuluyor. Biliyorsunuz en son doğumundan 4 tane yavrusu şu an hayatta buradalar. Yiğido, Oscar, Neco, bir de Sare. Onları bir şekilde kurtardık. En azından karma aşılarını da yaptık. Şimdilik durumları iyi. Yanlışım yoksa hesaplamalarıma göre şu anda 7 aydan büyükler. Neyse, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu arada Yiğido şu anda salamla oynuyor. Herhalde sandığın altındaydı, oradan çıkarmış. Tabii şu anda karnı tok olduğu için oyun oynuyor. Ben Eva'ya biraz vereyim. Yesin. Zaten fazla var salam. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.